Hollywood'un en parlak yıldızlarından biri. Adı aksiyon ve başarıyla özdeşleşmiş. Tom Cruise. üç Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide New York'un Syracuse kentinde doğdu. Çocukluğu maddi zorluklar ve sürekli taşınmalarla geçti. Ama o hayallerinden asla vazgeçmedi. Genç yaşta tiyatroya adım attı. bin dokuz yüz seksen birde küçük bir rolle Endless Love filminde görüldü. Ardından Risky Business'la dikkatleri üzerine çekti. Ve bin dokuz yüz seksen altıda Top Gun. O artık dünya çapında tanınan bir yıldızdı. Kariyerini Rain Man, Born on the fourth of July, Jerry Maguire gibi ödüllü yapımlarla zenginleştirdi. bin dokuz yüz doksan altıda Mission Impossible serisine başladı ve aksiyonun vazgeçilmez ismi oldu. Yıllar geçse de enerjisi hiç azalmadı. Tehlikeli sahnelerde dublör kullanmaması onu hayranlarının gözünde efsaneleştirdi. Tom Cruise sadece bir aktör değil, azmin ve tutkunun simgesi. Hikayesi hayallerine inanan herkes için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.